Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Risale-i Nur'un Sözler adlı kitabından 25. sözden okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kul men yerzukukum mines semai vel ardi emmen yemliku sem'a vel absara ve men yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy ve men yudebbirul emre feseyekulullahu fekul efele tettekûn fezalikumullahu rabbukumul hak. Sadakallahu azim. İşte başta der, Kur'an der. Sema ve zemini, yani gökyüzü ve yeryüzünü rızkınıza iki hazine gibi müheyya eden, yani hazırlayan, oradan yağmuru, semadan yağmuru, buradan yeryüzünden hububatı, yani habbeli olan, taneli olan o yiyecekleri çıkaran kimdir? Soruyor şimdi. Bir daha okuyoruz. Sema ve zemini, gökyüzünü ve yeryüzünü rızkınıza iki hazine gibi, gökyüzünü, yeryüzünü iki hazine gibi müheyya edip, hazırlayıp, hem gökyüzünü hazırlıyor, hem yeryüzünü hazırlayan. Oradan yağmuru, semadan yağmuru, buradan yeryüzünden hububatı çıkaran kimdir? Kur'an soruyor şimdi. Allah'tan başka, yine cevap veriyor Kur'an. Allah'tan başka koca sema ve zemini, yeryüzünü iki muti itaat eden, hem sema Allah'a itaat ediyor, hem yeryüzü Allah'a itaat ediyor. Bulutlar Cenab-ı Hakk'ın emrinde hareket ederler. O lehu kun feyekun dediği zaman o buluta ne istiyorsa Cenab-ı Hak o buluttan, o bulut o hale gelir. Ne istiyorsa. Çünkü Allah söyler. O ister. Ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emruhu izâ arada şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Yani Cenab-ı Hak bir şeye önce irade eder.
İnnema emruhu. Emreder sonra erade aşeya. Ondan sonra ona irade eder. Sonra da lehu kun feyekun. Ol dediği zaman hemen o iş oluverir. Ancak Allah derse bu oluverir. İnsanların demesi değil. Allah ne derse o anda oluverir. Burada da onu ifade ediyor ki Allah'tan başka koca sema ve zemini, yeryüzünü iki muti itaat eden hazinedar hükmüne kimse getirebilir mi? Soruyor şimdi. Hani şimdi mesela bu dönemde diyorlar ya, her şey tabiat yapıyor. Ve her şey kendi kendine oluyor. Veya sebepler yapıyor diye günümüzde bazıları, aklı evveller diyoruz onlara, kendi kendine oluyor diyorlar. Veya sebepler yapıyor diyorlar. Veya tabiat yapıyor diyorlar. Cenab-ı Hak da Kur'an'da Allah'tan başka koca sema ve zemini iki muti itaat eden hizmetkar hükmüne kimse getirebilir mi? Gökyüzüne kimin hükmü geçer? Ancak göklerin sahibinin. Buluta kimin hükmü geçer? Bulutu yoktan ve hiçten yapan ve yaratanın. Yeryüzüne kim hükmedebilir? Yeryüzünü kim yapmışsa, kim yaratmışsa yeryüzü ona boyun eğer, ona itaat eder, onun emrini dinler. Öyleyse şükür ona mahsustur. Kime mahsustur? Gökyüzünü ve yeryüzünü rızkımıza uygun bir hale getiren, gökten yağmuru, yerden hububatı çıkaran kim? O olduğuna göre şükür kime aittir? Ona aittir. İkinci fıkrada der ki, demin okuduğumuz ayetin tefsirini yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. İkinci fıkrada der ki, sizin azalarınız içinde en kıymetdar göz ve kulaklarınızın maliki kimdir? Şöyle bakıyoruz. Cihazlarımız içerisinde en kıymetdar iki cihazımızı ifade ediyor. Biri göz, diğeri kulak. Göz ve kulaklarınızın maliki kimdir? Yani sahibi kimdir? Hangi, şimdi mukayese yaptırıyor, hangi tezgah ve dükkandan aldınız?
Yeryüzünde bugünkü bu teknoloji ile göz imal eden bir tezgah var mıdır? Yoktur. Göz satan bir dükkan var mıdır? Yok. Kulak satan var mıdır? Yok. Burun satan var mıdır? Yok. Hangi tezgah ve dükkandan aldınız? Bu latif kıymetdar göz ve kulağı verecek ancak Rabbimizdir. Sizi icat edip, terbiye eden odur ki, tabi terbiyeden maksat nedir? Burnumuz böyle değildi. Kulağımız da böyle değildi. Kafamız da böyle değildi. Ana rahminde bir damla su olarak oraya sevk edildiğimizde hiçbir cihazımız yoktu. Hiçbir sistemimiz yoktu. Ne insan denebilirdi bizim için, ne hayvan denilirdi bizim için, ne bitki denilirdi bizim için. Çünkü cisim özelliğimiz yok. Şekil almamışız. Henüz ruh gelmemiş. Ruh gelmemiş. Böyle bir noktada bir damla su, bir damla su, herkes kendine aynada baksa ne hale gelmiştir. O bir damla su içinden gözü çıkarıyor. Ve gözü en uygun yere takıyor. Yine o bir damla su içinden kulağı çıkarıyor. En uygun yere onu yerleştiriveriyor. Yine o bir damla sudan burnu çıkarıyor. Yine o bir damla sudan ağzı, çeneyi, dili, dişleri ve diğer bütün sistemleri bile o çıkarıyor. Olduğundan dolayı hangi tezgah ve dükkandan aldınız diye demin sordu. Bu latif, kıymetdar göz ve kulağı verecek ancak Rabbinizdir. Sizi icat edip terbiye eden odur ki bunları size vermiştir. Öyleyse yalnız Rab odur. Rab ne anlama gelir? Terbiye eden anlamına gelir. Çünkü demin sordu. Gözünüzü hangi tezgah ve dükkandan aldınız?
Kulağınızı hangi tezgah ve dükkandan aldınız? Şimdi iki misal verdi. Biz çoğaltabiliriz. Böbrekleri de ekleyebiliriz. Akciğerimizi ekleyebiliriz. Karaciğerimizi ekleyebiliriz. Kalbimizi ekleyebiliriz. Damarlarımızı ekleyebiliriz. Parmaklarımızı ekleyebiliriz. Sayamayacağımız bütün cihazlarımızı ekleyebiliriz. İki misal verdi, konuyu uzatmamak için kısa verdi. Tekrar soruyoruz. Bu latif kıymetdar göz ve kulağı verecek ancak Rabbinizdir. Sizi icat edip terbiye eden odur ki bunları size vermiştir. Öyleyse yalnız Rab odur, mabut da o olabilir. Mabut nedir? Kendisine ibadet edilmeyi hak eden demektir. Yani kim mabut olabilir? O bir damla sudan bu gözü yaratan olabilir. Kim mabut olabilir? O bir damla sudan bu dili yaratan ve buraya yerleştiren olabilir. Kim mabut olabilir? O bir damla sudan şu kafamızı, gövdemizi, ayaklarımızı, kollarımızı, diğer bütün sistemleri. O bir damla sudan, bir damla pelte sudan, kokusuz, tatsız, renksiz, şuursuz, idraksiz, ihtiyarsız, hissiz. O bir damla sudan, hani evelem yerel insanu enne halaknahum min nutfetin. Bu ayet işte. Bu ayette nutfetin diyor. Nutfe nedir? Bir damla sudur. Adı bugünkü modern biyolojide spermadır. O veya bu fark etmiyor. Kur'an nutfe diyor. Nutfe diyor. Yani nereden nasıl yaratıldığınızı bir düşünün diyor. Hatta Kur'an diyor ya, düş düşünmez misiniz? Yetedebberun, yetezekkerun, yeteakilun. Yani akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Tefekkür etmez misiniz? Zikretmez misiniz? Nasıl yaratıldığınızı veya başka mahlukatın yaratıldığını.
Öyleyse Rab odur, mabut da o olabilir. Üçüncü fıkrada der, yine okuduğumuz ayetin tefsiri. Bir başka mana, ölmüş yeri, ölmüş ya yeryüzünü. Kışın yeryüzü nasıldır? Ölmüştür. Ağaçtaki yapraklar, yerdeki çimenler ölmüştür yani. Ölmüş. Ölmüş yeri ihya edip, ihya hayatlandırıp, yüz binler ölmüş taifeleri ihya eden kimdir? O yaprakları tekrar hayatlandıran, o yumurtadan karıncaları, o yumurtadan arıları, o yumurtadan serçeleri, o yumurtalardan kargaları, leylekleri, martıları, güvercinleri, diğer mahlukatı. Bakın. Ölmüş yeri ihya edip, hayatlandırıp, yüz binler ölmüş taifeleri ihya eden, hayatlandıran kimdir? Hak'tan başka ve bütün kainatın Halık'ından başka şu işi kim yapabilir? Elbette o yapar, o ihya eder. Madem haktır, hukuku zayi etmeyecektir. Yani kavak ağacında şeftali yaprağı vermeyecektir. Şeftali ağacında kavak yaprağı vermeyecektir. İnsanın ağzında koyun dişi, aslanın ağzında atın dişini vermeyecektir. Çünkü o haktır, hiçbir mahlukun hukukunu zayi etmeyecektir. Muhafaza etmemiş olmayacaktır. Madem haktır, hukuku zayi etmeyecektir. Sizi bir mahkeme-i kübraya gönderecektir. Mahkeme-i kübraya. O en büyük mahkeme. Az çok, büyük küçük bütün amellerimizden muhasebe edileceğimiz o mahkemeye gönderileceğiz. O mahkemeye herkes gidecek. Yani 14 yaşından son ölüm yaşı Allah'ın lütfu ne kadarsa o ana kadar. Herkes orada her yaptığının hesabını ödeyecek.
Ne konuştuysa bütün konuşmaların hesabını verecek. Ne yediyse onun hesabını verecek. Nereye adımlarını attıysa onun hesabını verecek. Nereye ne harcadıysa onun hesabını verecek. Neyi seyretti onun hesabını verecek. Bütün bunların hesaplarının görüleceği yer neresidir? Ahirettir, haşir meydanıdır, mahkeme-i kübradır. Yolculuğumuz oraya kadar gidiyor. Oraya, bu mukayeseyi onun için verdi. Hukuku zayi etmeyecektir. Sizi bir mahkeme-i kübraya gönderecektir. Yeri ihya ettiği gibi. Yeri ihya etti. Çay doldurabilir. Yeri ihya ettiği gibi, hayatlandırdığı gibi sizi de ihya edecektir. Hani şimdi ağacın yaprağını yoktan ve hiçten yaratan, insanı tekrar tekrar yaratması ona zor gelir mi? Bu geceden gündüzü yaratan, boş rahimden fili çıkaran, hiçbir alameti olmamakla birlikte yumurtadan arıyı çıkaran, bir çekirdekten hiçbir alameti yokken şeftali yapan ve yaratan, boş semayı ani ve defli olarak bulutlandıran zat, elbette ki bizi tekrar yaratacaktır. Yaratmak ona zor gelmez. Yeri ihya ettiği gibi sizi de ihya edecektir. Dördüncü fıkrada der, bu azim kainatı bir saray gibi, bir şehir gibi kemal-i intizamla idare edip, yani bütün o galaksileri içindeki her bir galaksideki 200-300 milyar civarındaki yıldızlar, her biri galaksideki yıldızları intizamla idare edip tedbirini gören, bir yıldız diğerine çarpmıyor. Bakın, bir yıldız diğerine çarpmıyor. Allah'tan başka kim olabilir? Madem Allah'tan başka olamaz, koca kainatı bütün ecramıyla, yıldızlarıyla gayet kolay idare eden kudret o derece kusursuz, nihayetsizdir ki hiçbir şerik, yani ortak ve iştirake Ve muavenet, yardımcı olmaya ve yardıma ihtiyacı olamaz. Biz bir şeyi kaldırırken, bu mesela 100 kilogramlık bir maldır. Bunu kaldırırken kaldıramam. Derim ki biraz siz yardımcı olun, biraz da siz. 3-4 kişi bunu kaldırır, değil mi? Ama Cenab-ı Hak her şeyi istediği gibi kaldırır, indirir. Yani şu parayı kaldırdığı gibi galaksi ve yıldızlarını da bir anda kaldırır, indirir. Ona zor gelmez. Çünkü onun kudreti sonsuzdur. Bizim kudretimiz sınırlıdır. Sınırlıdır. O kudreti kim verdi? Yine o verdi. Bugün işlerimizi yapmamız için, bardağı taşımak için bir kuvvet gerekiyor. Bu kuvveti kim verdi? O verdi. Karıştırmak için bir kuvvet kullanıyoruz değil mi? Kim verdi? O verdi. O verdi. Onun kuvveti kendinden, bizim kuvvetimiz ondan. O derece kusursuz, nihayetsizdir ki hiçbir şerik ve iştiraka ve muavenet ve yardıma ihtiyacı olamaz. Koca kainatı idare eden küçük mahlukatı başka ellere bırakmaz. Yani güneşi idare eden karıncayı başkasına bırakır mı? Değil mi? Bırakmaz yani. Ayı idare eden kaplumbağayı başkasına bırakır mı? Bırakmaz. Demek ister istemez Allah diyeceksin. Hep beraber bir diyelim. Allah diyeceksiniz yani. Hah, Allah razı olsun. İşte birinci ve dördüncü fıkra Allah der. İkinci fıkra Rab der. Üçüncü fıkra El-Hak der. Fezalikumullahu rabbukumul hak. Ne kadar mucizane düştüğünü anla. Evet. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed. Ver.
Hocam bizim azalarımızı yaratmak azallarımızın üstünde zorlanma varsa ki biz bilmiyoruz. Onları da affet.
Şimdi kısa kestik ya. Kısa kestik şimdi. Vakit yok. Vakit yok.
Birisi ağzımıza lokma atıyor. Bilmiyoruz vücudumuzun neresine gıda olacağını.
Evet.
Sevkiyat var bize.
Ya.